Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda en sevdiğim renk mor ve en sevdiğim serilerden bir tanesi de Sims 4'te 24 saat tek renk challenge ve şimdi sizlere yaptığım bu evi, bu evin detaylarını ve bu aileyi göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Tabii ki de mor benim için özel bir renkti ve buna özel olarak da böyle bir şeyler yapmam gerekti. Ailemizi şöyle bir ufaktan tanıyalım ve köpeğimizi de. Evet, yanlış duymadınız, köpeğimizi de. Öncelikle her şeyden önce, detaylara geçmeden önce şöyle yapıyorum. Herkesi bir yakından tanıyoruz arkadaşlar. Menekşe mor. Mor renkte özellikler verdiğimiz zaman paranoyak, böyle sakar, aynı zamanda dans etmeyi çok seven ama dediğim gibi hırsızlık gibi bir hayali olan <laughs> böyle bir Menekşe mor. Ailemizin annesi. Kış hali bu. Bu normal hali. Ben bu halini çok çok sevdim. Hem evde köpek olduğu için ondan sonra böyle detaylar ekledim. Kıyafet olarak, saç olarak, makyajı da kendisinin bu şekilde. Şimdi 24 saat geçireceğiz evde bu aileyle beraber. Sonrasında bu resmi kıyafet kombini, her şey mor ve göz makyajı bu şekilde. Bu pijaması. Yani burada saçta mor renk yok Sims'te. Onun yerine böyle mora yakın olan renkleri tercih ettim. Spor halimiz ve sonrasında bikinimiz. Partiyi göstermedim. Partiyi göstermedim. <laughs> Böyle bir anne havasında olmasını istediğim için o yaştaymış gibi giydirmek istedim. Bu da yaz kıyafeti oldu açıkçası. Ve mürdüm mor. Aile babamıza geliyoruz. Aile babamız maalesef bir büyücü. <laughs> Maalesef demeyelim de. Kitap kurdu dahi ama şaka konusunda ve böyle bir trolleme konusunda usta. Yani yapabileceğim en mor renk buydu. Bu kış kıyafeti. Normal hali bu. Erkekte mor yok yani. Ben CC kullanmıyorum biliyorsunuz. Custom content kullanmıyorum Sims'te. Bu bayağı iyi. Murat Övüç 1, bu 2 oldu yani. Mürdüm mor. Yeni fenomenimiz. <laughs>
Beshnita.
Spor kıyafeti, pijamaları, parti kıyafeti, mayosu, yaz kıyafeti çok hoşuma gitti. Çünkü en çok moru bunda bulabildim. Ve bir erkek çocuğumuz var. Erkek çocuğumuz var. Manik mor. Adına manik yaptım. Bu kış hali, bu normal hali. <laughs> Bu hallerini hızlıca geçiyorum hemen. Çünkü yaşam kısmına geçmek istiyorum. Yüzme hali falan derken böyle oluyor. Ve evimizin ergeni Manolya, kış kıyafeti. Tam bir ergen, gerçek bir ergen arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın yani. Bu resmi hali. Buna kombinleri çok yakıştırdığımı düşünüyorum. Spor yaparken evde pijamamız ve parti. Partide makyajı böyle birazcık değişik oldu. Özellikle de ruju ve havuzla yaz haliyle beraber bitiriyoruz. Ve Köpüşümüz. Evet, Morcan adı da. Mora boyadım köpeği. %100 doğal boya. Köpeğe hiçbir zararı yok. Hatta otur bakayım. Şimdi kalk. Evet. Yat bakalım. Ölü taklidi. <laughs> Oy seni yerim ben. Bu şekilde oldu ailemiz arkadaşlar. Ve şimdi odalara ve evlere geçiyoruz. Aynı zamanda da böyle bir gün geçireceğiz. Yani burada mor etkinlik ne kadar bulunabilir bilmiyorum ama mor en yakın olduğu için bahar ayını tercih ettim. Şimdi mutfağa geliyoruz. Öncelikle mutfakta bir yemek hazırlayalım. Meyve salatası yeterlidir. Yangın çıkmasını istiyormuş evde. Pardon, sinirli olmak istiyormuş. Şimdi evin detaylarını göstereceğim. Burası mutfak ve mutfağın diğer detayları şöyle görebiliriz. Işıklandırmayla beraber. Mutfağımız bu şekilde, bence çok tatlı oldu. Evin diğer kısımlarına neler, neler geçiyor, neler oluyor. Çocuk odası, burası bizim oğlanımızın odası aslında. Tamamen mor ve detaylar da bu şekilde boyasıyla beraber. Burası tuvalet. Tuvaleti ortaya yaptım. Birazcık da böyle umumi bir tuvaletmiş gibi oldu ama yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde değerlendirebildim. Tuvaletin rengi de böyle, boyası da, yerleri de. Ve en sevdiğim yerlerden bir tanesi yatak odası arkadaşlar. Yani yatak odasının detayları dekor olarak, ev dekorasyonu olarak beni çok hoşuma gitti. Biraz uğraştırdı ama sonucunda çok güzel oldu. Bizim Morcan bayağı korkusuz bir köpekmiş bu arada. Şu detaylarla beraber burayı da bitirdik ve tabii ki de şöyle bir çiçeğimiz. Ama daha güzel yerler de var. Daha oraları göstermedim size. Burası salonumuz arkadaşlar. Burada şöminemiz, koltuklarımız, dekorlarımız, her şeye kadar burada düşünüldü ve yapıldı. Ve ergen odası benim favori odam. Yani Manolya'nın odası. Böyle tablolar, böyle detaylar, böyle bir duvar. Annesiyle beraber şu anda burada takılıyorlar. Her şey mor arkadaşlar. Yani olabildiğince, elimizden geldiğince. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Oyun oynuyor şu anda. Bizim köpüşümüz nerede? Şuraya gel. Morcan buraya gel. Herkesi yemeğe çağırıyorum. Tüm aileyi şu an yemeğe çağırıyorum. Morcan nerede ya? <laughs> Morcan. İsim bulamadım ya. Morla alakalı isim bulamadım. Çok sinirim bozuldu bu konuya.
<laughs> Mor köpek evin içinde kayboluyor bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum. Evet. Mor ailemizle, mor bir evde. Bu aileyle normal bir gün geçireceğimizi sandınız değil mi? Bence bunu düşündüğünüz için yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu aileyle beraber mor mu mor, gizemli mi gizemli bir yere gideceğiz. Çünkü mor birazcık gizemin rengidir ve biz de bu gizemi çözmeye gidiyoruz arkadaşlar. Tam olarak gideceğimiz yerde gizli bir laboratuvar olacak. Hem de köpüşümüzle beraber. Hep beraber bu gizemleri çözmeye çalışacağız, araştırmaya çalışacağız ve gizemlerin içinde belki de kaybolacağız. Bu laboratuvarda yıllar mı yıllar önce tuhaf bir olay olmuş. Öncelikle bunları gelelim ve bakalım. Araştıralım. Hep beraber gelelim. Evet, böyle terk edilmiş bir laboratuvar var. <laughs> Köpüşümüze bir şey olmaz umarım. Evet, buradan devam ediyoruz ilerlemeye. Ve böyle bir kapı bulduk arkadaşlar. Böyle bir kapıyı araştırmaya geldik. Şimdi büyücü olan Mürdüm Mor araştırıyor kapıyı. Gizli bir kapı var burada. Gizli bir laboratuvar. Şimdi kanıt toplayacağız arkadaşlar. Ailecek burada kanıt toplayacağız. Sen bakabiliyor musun? Bir tek sen mi bakabiliyorsun? Babamız bu işi şey aldı, el aldı. <laughs> Şu an kanıt topluyor buralarda. Böyle ilginç mor mor bitkiler var etrafta. Eğer Stranger Things'i izlediyseniz az çok neyin çıkabileceğini anlamışsınızdır. Bir sürü şey topladık, kanıt topladı. O zaman bir kahve demleyelim bakalım. Bizim ergen kızımız da bunlara falan baksın. Hep beraber buraya gelin. Köpek giremiyor mu özel mülk falan diye? Kaldı orada resmen. Evet gençler, birer kahve alın kendinize.
Plaza.
<laughs> Normalde bu gizemi çözmek için bu ayrı bir ek paket arkadaşlar. Mor ailemizle mor bitkilerin arasında böyle bir gizeme şahit olduk. Ve herkes de kahvesinden içti sanırım. Sen de iç, sen içemiyor musun? Bu içemiyormuş. O zaman buradaki gezimizden sonra bu laboratuvardan, mor laboratuvardan görüyorsunuz bayağı araç falan devrilmiş burada. Garip garip şeyler var. Buradan birazcık şehrin merkezine doğru gitmeye karar verirler. Ve nereye gitseler nereye gitseler. Sanırım birazcık Sulani adalarında şöyle güzel vakit geçirmek isteyebilirler.
Hep beraber gidelim bakalım o zaman ailecek. Bu mor ailesinin çok da yerinde duracağını zannetmiyorum ama burada da gezdikten sonra eve geçecekler zaten. Ve mor evimizde onlarla vakit geçireceğiz. Çok da mor mekan bulamadım ama bulabildiğim en mor <laughs> mekanlardan bir tanesi burasıydı. Hep beraber yüzmeye gençler. Kıştan yaza geldik bir anda.
Riba. From. Omo.
Bu arada şeyde acayip bir paranoya var. İyi bari burada paranoya geçirmemiş yani. Yeni bir balık türü keşfetmişler. Biz nereye gitsek köpek de oraya geliyor. Ne güzel uyuyor şimdi. O zaman biraz ateşi yakalım burada. Güzel şekilde bir ateş yakalım. Ve ateşin rengini mor yapalım. Tabii öncesinde biraz para mı yaksak? Biraz zenginliğin. <laughs> Açık mor var. Direkt mor var mı? Var. Direkt mor da var istersek. Ve gördüğünüz gibi daha bir koyu mor oldu şimdi. Evet. Buralarda herkes güzel vakit geçirdiyse herkesin tuvaleti gelmiş. Birazcık da buradan başka bir yere gezmeye gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Yani köpek bile gezmekten yoruldu gerçekten. O yüzden artık hepinizi eve davet ediyorum.
Ubenaba.
Herkesin tuvaleti gelmiş. Tuvaletlere mor bulamadım arkadaşlar. Yani mor tuvalet <laughs> gerçekten bulamadım. Maalesef. Bu arada havuzumuz da mor. Havuzumuzun üzerinde de mora en yakın renk olan bundan var. Ve şimdi yemeklerini yediler ve birazcık salonda keyif yapabilirler diye düşünüyorum. Biriniz şömineyi yaksın. Sen de tuvalet ihtiyacına gider bu sırada. Senin de odanda biraz oyuncaklarınla oynama vaktin yoksa. Yoksa. Ergen kızımız ne yapsın? Şöminemiz yandı mı? Güzel. Birazcık daha para yakabiliriz. Mor bu arada aynı zamanda zenginliğin de rengi. Neden diye soracak olursanız kraliyet ailelerinde vesaire mor kullanılırmış. Neden? Çünkü mor elde etmesi çok zor bir renk. Doğal yollarla daha doğrusu. Birazcık para yaktık. Herkes bir normal kıyafetini giyebilir mi? <laughs> Günlük kıyafetine geçsin herkes. Gerçekten kalabalık bir aile.
Parti mi versek acaba? Bence parti vermek mükemmel bir fikir olurdu. O zaman şöyle yapalım. Bunları neymiş? Ha, şey gerekiyormuş. O zaman ben buraya şey çağırıyorum. Parti veriyorum. Partiye kimi çağıracağız ama hadi bakalım.
Linda.
Tanıştığımız birileri yok herhalde.
Molakane Mesa.
Yok.
Ugh.
Ama veremeyebiliriz. Ups.
Oh.
<laughs> Biz de kendi kendimize verebiliriz.
Wavu. <laughs> Varner's a torque.
Gerçekten herkes mosmor. <laughs>
Fatamoy. Hebini.
Bir sen kıyafetini değiştirmedin.
Toki
Biraz rahatlattık köpüşü. Şimdi dışarı çıkartacak onu.
In a Pepsi.
Oh, dışarı işemeseydin iyiydi. Biraz temizlesem mi onu acaba? O zaman burayı çikolatayla dolduralım. Haydi herkes çikolata şelalesine. Neymiş? Buradan tadacak galiba. Herkes çilekli alıyor herhalde. Çilekli yiyor. Ne kadar değişik.
Shorg. Oh. Uh-huh.
Oo, direkt bu buradan yiyor. O zaman sen de çilekliye bakalım.
Civic Khalifa.
Çilekli çikolatadan. Senin neyin var?
Uh-huh. Fenica Fenade.
Neyi var bunun? Aa, hayır.
Snacks.
Çişinden tuvaletine ya ayımağın içmezsin ya. Sakinleştirelim birazcık. Bence mor ailesi çok güzel oldu arkadaşlar. Yani buranın detayları, evin içi. Burada yaşamak ister miydiniz bilmiyorum ama ben kesinlikle yaşamak isterdim. Özellikle de yani mutfak benim çok hoşuma gitti. Mutfağın şöyle tatlış bir morluğu ve diğer bütün odalarda benim ama en çok tabii ki de favori odam burası. Yani buranın böyle gerek ışıkları olsun, gerek o böyle lilalığı olsun aşırı hoşuma gitti. Burada çok çok rahatlardım ben. Yani şurası tabii ki de biraz dekorlarından dolayı çok çok güzel oldu. Özellikle şu duvardaki tablolar olsun. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Bobby Joy.
Mor ailesi filmini izliyor orada çılgınlar gibi. Köpüşleri de onlarla beraber yanlarında yatıyor hatta.
Rinka Shalbo.
Buna ne olmuş?
Fima. Ah. Verinoy.
Ha, ne hakkında konuşuyorlar falan diye böyle bir şey olmuş.
Ah.
Yönetmen hakkında konuşacaklar.
Oh, Ulak. Yeah.
Sen de kardeşinle biraz konuş.
Goldie. Surf.
Vadish.
Kazoom.
Biz de ailemizi buradan izleyelim.
Bugler.
<laughs>
Flina Shani.
Babası oğluşuyla konuşuyor. Aksiyon anlarını birazcık değerlendirecekler şimdi.
Yep.
<laughs> Ve şu anda görüyorsunuz ki bütün özellikleri, yani bütün duyguları mor renkli oldu. Harika bir yemek, harika bir manzara, böyle dekorasyon, harika bir ateş, soğuk günde. Ondan sonra odaklanmış hissediyor ve kar yağmış, ondan mutlu ve güzel bir diyalog geçirdiği için de mutlu. Aynısı diğerleri için de geçerli mi zannetmiyorum ama baba için kesinlikle geçerli. Tatlı bir kar var dışarıda. Artık yavaştan herkesin uyuma vakti gelmedi mi? <laughs> Senin yerin burası. Senin yerin burası olmadı kesin. Senin yerin burası. <laughs> Sen yanlış yerde yatıyorsun. Sen oraya, sen de buraya. Evet. Herkes yataklarında. Ay bir dakika, o zaman şöyle yapalım seni. <laughs> Dışarıda hafif bir kar var ve buradaki şelale çok güzel aslında. Burada böyle bir yer varmış. Burayı ilk defa görüyorum şu anda. Burası da bizim sihirli portalımız. Aşağıda da bir yer var. Oraya ama gidilemiyor sanırım. Evet. 24 saatimizi neredeyse tamamladık arkadaşlar. Sabah oldu mor ailesinde. Bir de sabahı görün. Ay çok güzel. Bu su da aslında sıcak. Burada yüzülebilir şu anda. Hadi bir yüzün bakalım azıcık da sizi yüzerken görelim. Mor mor. Sabah yüzüşü. <laughs>
Nippin Grelby.
Evet, biraz soğuk olabilir ama. Üşüyorlar mı? Üşüyorlar. Bakalım çıkabilecek mi? Çıktı. İyi. Güzel, kurtuldu. Donmak üzereydi ama. <laughs> Bir an dedim ki hangisi hayatta kalan olsun, sona hayatta kalan olsun, sonra vazgeçtim. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. 24 saat her şey mor renkli Sims'te olsaydı nasıl olurdu bunu görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.